Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Airbus A üç yüz seksen yolcu uçağı hakkında bilgi vereceğiz. Airbus A üç yüz seksen günümüzde Airbus S A S tarafından seri üretim çerçevesinde üretilen dünyanın en büyük iki katlı geniş gövdeli lüks sivil yolcu uçağıdır. otuz Haziran iki bin yediye kadar toplam A üç yüz seksen adet sipariş sayısı yüz altmış beş ile belirtilmiştir. iki bin altının sonbaharında gündeme sızan teknik aksaklık ve sorunlardan dolayı fazla masraf gerektiren çözümlerden dolayı yani amortize ve kar sınırı iki yüz elli adet satış ünitesinden dört yüz yirmi adede çıkartılmıştır. Airbus'un açıklamasına göre iki bin yirmi beş yılına kadar toplam bin beş yüz adet siparişin gerçekleşeceğine inandıkları kaydedilmiştir. Dünyanın en büyük yolcu uçağı A üç yüz seksen ilk uçuşunu Fransa'nın Toulouse kentinden gerçekleştirmiştir ve ilk ticari uçuşunu yirmi beş Ekim iki bin yedi günü Singapur Havayolu Şirketi'nin Singapur-Sydney arası yapmıştır. Biraz da teknik özelliklere değinelim. Uçağın uzunluğu altmış yedi nokta dokuz metre, yükseklik yirmi dört nokta bir metre. Uçağın iki kanadından iki uç noktaları arasındaki mesafe yetmiş dokuz nokta sekiz metre. Öyle ki bazı kaynaklara göre uçağın bir kanadında iki bin sekiz yüz kişinin gölgelenebildiğinden bahsediyor. Uçağın azami boş ağırlığı üç yüz altmış bir ton, azami kalkış ağırlığı beş yüz altmış ton, azami iniş ağırlığı üç yüz seksen altı ton. Uçağın azami tırmanma yüksekliği ise kırk iki bin dokuz yüz seksen feet, yani on üç bin yüz metre. Uçağın akaryakıt deposu ise üç yüz on bin litre. Son olarak eğer böylesine devasa bir uçağa sahip olmak isterseniz sadece ortalama iki yüz doksan milyon A B D doları ödemeniz yeterli. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.